Han Kanal başlıyor.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Dead Island'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız ve Kaan hareket çekmedin ilk kez.
Ne hareket çekmedim?
Yapıyordun ya fış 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 bir şeyler.
Fıço fıço fıço. O değil de şu kızı ne yapacağız oğlum?
Ha.
Ölecek bu kız bence.
Ya kızı boş ver de aşkım. Aşkım bir dudak versene, bir enerji ver.
<laughs> Bırak kızı ya.
Kız kız
Bırak. Babası bana emanet ediyor. Yürü çekil.
lan lan
Yürü git. Tekme atıyorum olsa sana.
lan oğlum o kadar bölümdür savaşıyoruz birlikte.
<laughs> Yürü git. Kızı ben koruyacağım.
<laughs> Tamam, kızı sen koru.
Evlenmediniz. Evlenene kadar da bir şey yok.
Kaan abi kızı sen koru. Ama içeride boss'u öldürmen gerekiyor. <laughs>
Olsa bak buraya şey yazmış. Allah'ım bizi affet.
Allah'ım bizi affet cidden.
Ha bak öyle yazmışlar.
Abi ben çaktırmadan içeri giriyorum. Allah'a emanet ol.
Hadi bakalım. Kız da geliyor mu lan? Oğlum kız gelmiyor.
Gelmesin oğlum, ölecek başımıza kalacak.
Bir şey olmasın orada?
Allah belanı versin.
Ne oldu?
Allah belanı versin.
Ne oldu ya?
Abi içeride içeride.
O dev olan mı?
Abi iki üç tane zombi var. Buraya öl- ölmeye geldik biz.
Oğlum geçip gidebiliyoruz mu yanından?
Lan oğlum nereye geçiyorsun sen?
Oğlum gördü lan bu dev olan. Olsan kapıyı kapat lan, kapıyı kapat.
Lan geliyor geliyor, kapıyı kapat. Allah bela. Git lan buradan. Level on üçmüş lan, bir şey değil. Ben buna tek atarım oğlum.
Hadi bakalım.
Allah belanı, baktı baktı. Bak baktı baktı.
Tek yemedi. Oğuzhan canın az ha.
Lan baktı lan baktı. Allah tek yiyorum galiba.
<laughs> Oğuzhan yere düştü.
<laughs> La oğlum vurdular, öldü, üflediler.
Oğuzhan yere düştü. Yürü git ya. <laughs> Üfledi gibi bir şey oldu değil mi?
Ben aşkımın yanına gidiyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Canın falan var mı?
Yok, enerji içeceği de yok burada.
Öl- ölmek üzeresin, farkındasın değil mi?
Üfleseler öleceğim işte, ona korkuyorum. Aa Kaan bak burada tabanca varmış.
Var mı? Ha, ne tabancası?
Yok lan, şaka yaptım.
Oğuz ben şu karşıdaki yere gideceğim. Ben bu zombiyle savaşmayacağım.
Ya nasıl ya?
Vallahi savaşmayacağım.
Bak burada fruit buldum.
Allah zombi sıkıştırdı beni.
Lan nereye gidiyorsun?
Kaçamadım bro. Zombi sıkıştırdı ya.
Oğlum lan burada fruit ver gel.
Fruit murit ben kaçmaya çalışıyorum bir dakika.
Hacı ya. Kaan arkadaşlar ek tek başına action yaşıyor orada.
Bro geçtim. Kapıyı kapattım.
Ne yapıyormuş abi?
Olsan kapıyı açtım, kapıyı kapattım, geçtim.
Lan o duvar içinden vuruluyor değil mi ona?
Evet vuruyorum. Onlar da bana vuruyor.
Allah belanı vermesin. Orada mı ikisi de?
Evet. Bro. Yani bu kapının... Or Aa zombi nereye gitti ya?
Lan ben çektim buraya.
Ha.
Kork... Hı.
Bro gel sana kapıyı açayım hemen çık gel.
Oğlum ben çok korkuyorum ya.
Ozan zombiyi kapının arkasına sıkıştırdım. Ozan gelsene.
Dur şunları öldüreyim, belki görev budur.
Bro kapıyı son anda kapattım. Az daha kapıdan geçiyordu.
Bana gelirse söylesene, korkuyorum.
Tamam. Bana bir şey yapamıyor zaten burada.
Lan.
Dur pislik aç aldım.
Aa canını bayağı azalttım burada. Bro sakın gelme dur. Canını azaltıyorum.
O öl-, ölüyü öldürdüm, enerji drink aldım.
Aa bro. Öldüremiyorum lan bunu ben.
Dur ben öldüreceğim arkadan arkadan. Sen oyala. Vuruyorum lan, vuruyorum.
Vur vur.
Vuruyorum lan.
Aa sana döndü.
Allah bana baktı, bana üfledi.
Öleceksin öleceksin. Gelsene buraya buraya gel. Kapıyı açayım. Bu burada Allah koşuyor peşimden.
Kaan abi ikiye bölüneceğiz.
<laughs>
Onu nasıl yapacaksın?
Oğlum gelsene hemen koşarak. Az söz dinle ya.
Abi korkuyorum ya. Görev orada mı ki oğlum?
Evet.
Lan buradan da bir çıkış var.
Bilmiyorum ki ben buraya gidiyorum. Aa burada değilmiş görev.
Oğlum burada lan görev canavar oğlum ya.
Aa bunu öldüreceğiz bro.
Hacı öldürmek zorundayız ya.
Nasıl öldüreceğiz ki? Dur bakayım ben bunu kapıda öldürebiliyor muydum? Kapıdan ayağını sokuyor içeri.
Ya öyle yine tut. Vuruyorum lan, vuruyorum. Allah çok az canı kaldı.
Aferin lan, Allah sana koşuyor kaç.
Lan peşimde mi hemen?
Evet.
Oğlum sen de hiç korkut şeyi dalmıyorsun lan. Tek öldürmeye çalışıyorum.
Gel, bırak gelsin bir çekil ben kapıdan vuracağım.
Dur, dur yeni bir mekan buldum dur.
Nereye gittin sen ya? Ya gel de şunu öldürelim.
Lan enerji drink bulsam ağzına gireceğim de onun.
Aa oradan vurdu lan kapı bana.
Kapıdan mı vuruyor?
Kapıdan vurdu evet. A- ay ayağı var biraz daha.
Az mı kaldı canı? Ben öldürsem para benim.
Tamam senin olsun hadi.
Kız da benim.
Tamam kız da senin hadi.
Oo lan öldüm lan öldüm. <laughs> Pe- peşimde mi?
Ne, ne kadar canı var onun ya?
Bilmiyorum ki, az kaldı sadece. Onu biliyorum.
Vuruyorum öldüremiyorum kapıdan.
Dur kafasına şey atayım.
At. Ben de mi atsam?
Arkadaşlar Allah koşma lan, koşma lan, koş.
Oğuzhan dokunsak ölecek lan. Oğuz sana koşuyor.
Lan bıçak attım lan, bıçak lan. Allah öldürecek beni.
Aa beni de öldürecek son vuruş.
Lan kaç kaç kaç.
Aa ben gidiyorum.
Lan ben öldüm, sen de ölme.
Aa ben öldüm.
Aa, abim öldürdü. Abim nasıl öldürürsün?
Hayır öldüm ben. Hayır kurtulamayacağım.
Lan yine mi geliyorsun peşimden acaba?
Çekil ben de ya. Ya yürü git pislik. Niye ölmüyor lan bu?
Abi çok yanlış daldık bence biz.
Harbiden ha. Çok katılıyorum. Hayvanat bir zombi.
Gelsene buraya, gel gel. Oo Torus. Pış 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 pış. Oo para verin, para verin.
Oo. Para benim, para benim. <laughs>
Onu öldürürken kız arkadaşıma anlatsana Oğuz öldürdü diye.
Oh. <laughs> Tamam.
<laughs> Be Aynen aynen.
Havalı şekilde anlatacaksın değil mi?
Bak bur- burada bir şey var sanki.
Evet bro burası açılacak bak.
Aa açtı.
Aa bak bunları kurtardık biz. On...
Gençler gelin gelin, araç bulduk.
Abi ben gidip konuşma yapacağım. Rahibe abla. Ra Rabibe.
Rahibe mi?
Rahibe abla.
Aa burası şey değil mi Oğuzhan? Kilise.
Aynen.
Bunlar hep dua ediyorlar. Baksana korkudan dua ediyorlar bunlar.
Ulan bizden bunlar şeymiş, şanslıymış baksana, enerji drinkleri falan var. Gelsene Kaan buraya.
Vallahi yemekleri falan var bunun.
Gel gel, günah çıkartacağız gel.
<laughs> Benim günahım yok bro. Sen çıkaracaksan çıkar.
Oğlum içeride zombi varmış ha. Bizi ondan sokuyor.
Öyle miymiş? Hadi gir. Kır şu kapıyı.
Kıracağım, dayan.
Haydi girdik. Hani nerede?
Peder o tu tu lan.
Oo Thug Life lan.
Lan oğlum. Oğlum.
Bro patır kütür girelim ya. Allah ne verdiyse.
Allah hiçbir şey vermedi bugün.
<laughs> Allah kahretsin. Silah yok değil mi?
Aa, Thug Life'ı burada öldüreceğim. Bırak bırak.
Allah Thug Life yaptı bana.
Lan bana bir şey yapamazsın lan. Lan efendi olmayı öğren lan önce. Thug Life'mış.
Ozan yarı canını indirdik sadece.
Abi biraz dinlenmem lazım ya. Çok yoruldum.
Meyveye gel.
Ben niye kapıyı kırdım? Hiç bana kızmadın.
Aa Thug Life burada lan.
Lan oğlum tabii ki de orada. Nerede olacak? Thug Life Mehmet. <laughs>
<laughs> İsme bak Thug Life mi? Ozan bir sağdan koyuyor bir soldan adam neye <laughs> neye uğradığını şaşırdım.
Mehmet abi. Abi bak bak kafasına şey atacağım. Hop Thug Life. Yum, yumruklarım seni. Lan ısıracak mıydın beni? Isır.
Ozan nasıl bir şey atıyorduk lan? Ha böyle.
Lan bana attın oğlum.
<laughs> Pardon broçum.
Bana ne atıyorsun oğlum? Ne günahım var?
Aa kilisenin anahtarı biz aldık bro.
Oğlum kilise bizim artık. Gel birine satalım.
<laughs> Ozan herkesi dışarı atalım mı?
<laughs> Bak tuşa bir elledim mi?
Kilise bizim deyip.
Bir şey daha buldum. Şurada enerji drink var.
Ne bro?
Alacaksan al bro.
Nerede hani?
Gel bir tuşa bastım. Görev şuraya geçti. Yenge öldürdük onu ya. Abi yenge diyorum. Rahibe.
<laughs> Am <laughs> Ozan ben amcaoğlu diyecektim.
<laughs> Rahibe kimseyle evlenmiyormuş. Doğru mu? Ne, ne, ne diyor bu? Biz diyor ya. Çok muhteşem savaştınız. Sizin sayenizde hep kazandık. Hep bizi övüyor.
Evet. Ozan bir şey verdi bize. Aa silah verdi bro, kullanırız.
Oo.
Bak bana böyle bir silah verdi bak.
Lan bu mal içerideki adamı öldürecekken versene.
Vallahi daha önce versen mantıklıydı.
Allah'ım şununla bir daha konuşsana gerizekalı.
Oğuz görev verecek galiba bir dakika.
Helena görevini alıyoruz. Kaç para veriyor? Siz zenginsinizdir. Abi gel görev al.
Ozan ne olduğunu buldunuz mu falan diyor.
Bulduk bulduk.
Neden böyle olmuş falan diyor.
<laughs> Bulduk bulduk. Boş ver Kaan, açıklama yapma kadına.
<laughs> Ozan oğlum bu ne yağmuru?
Aa yağmur. Kaan. Hava yağmur.
Hava yağmur ne demek abi?
Dur kapatayım da Kaan gelemesin. Kaan abi.
Heh.
Bu adam niye böyle <laughs> öldü?
Abi dursana poposuna vuram düşsün.
<laughs> Ben de vurdum havada düşerken.
<laughs> Düştü lan aşağı.
Ne diyeceğim sana? Lan bak bak nasıl koşuyor.
Heh.
Ya bir...
Teyze sakin ol. Zombi olmuşsun insan olamamışsın.
Bunlara hiç yemek vermemişler abi.
Abi zombi olmuş insan olamamış ama farkındasın değil mi işte?
İşte zombi olduğu için insan olamamış olabilir.
Bak tuttu mesela beni ama ben yumruk atacağım.
Abi sarılıyor gibisiniz lan. <laughs>
<laughs> Yumruğu yedi oturdu işte.
Bekle sakin. Aa araç.
Sağ, sağ tarafta bir araba var.
Şimdi anca çıkıyor. Kaan buraya gireceğiz, buraya.
Açacağız. Arkanda zombi geliyor.
Nereye geliyor? Öldü işte.
Kafası koptu.
Gel.
Kapasana kapıyı.
Kapattım.
Olsan eğil, olsan eğil, olsan adamlar var.
Lan adam oha.
Bro ateş ediyorlar.
Oğlum aracı alacağız galiba.
Oğuz. Bu adamları öldürelim abi.
Oğlum ben araçla gireceğim hepsine.
Aldın mı aracı? Bak bir tanesi şurada içeride, hemen sağa dönmem lazım.
Aldım.
Beni öldürüyorlar.
Lan yanlış taraftaymış o aracın.
Hadi abi hadi.
Lan vuruyor, çok pis vuruyor.
Az canım kaldı, çabuk.
Lan araç gibi senin. Aa bu hadi hadi. Bas bas bas.
Başaramayacaksın bro.
Bence de. Ah!
Oğuzhan dört kişiler.
Oğlum girdim adama, öldüm. Handaşlar bu ne saçmalık, hiçbir fikrim yok.
Geliyor musun?
Benim adam Michael Jackson'a döndü.
Ben hala içerideyim.
Dur bekle bro. Geleceğim.
Oğuzhan biz bu adamları öldürürsek silahlarını alırız.
Aynen.
Ha atalım değil mi? Elimizdeki silahı atalım.
Sen orada mısın hala?
Evet. Ben dikkatli savaşıyorum oğlum.
Sanki ben dikkatsiz savaşıyorum. Abi, girdim gir.
Oğuzhan yanında yanında. Of.
Of tek vuruş attım lan. Oğlum sen kimsin lan?
Bro.
Kimsin sen?
Sen kimsin ve kimi tehdit ediyorsun? <laughs>
<laughs> Oo, Kaan tabancasını aldım.
Oğuzhan ben de aldım.
Gel gel şu üsttekine şaka yapalım.
Oğuzhan bir dakika. Level on beş olmam lazım diyor. Alamıyorum bro.
Ben aldım.
Şunu alsana yerdekini bak tamam.
Dur dur bir dakika, bak şimdi şu üsttekine şaka yapacağım. Kardeş bir baksana bakayım, hoşuna gitti mi ha? Hoşuna gitti mi? Komik mi lan bu?
Oğuzhan gel, burada da tabanca var.
Lan biri sıktı bana ha.
Gel tabanca var.
Nerede?
Bak bir tanesi de şurada bu çatıda. Bak baktığım yere bak.
Şu çatıda mı?
Aynen.
Baksın o öyle bir.
Bak görürsün zaten.
Hoş geldin kardeş. Mutlu musun? Ç- çaktım kardeşim.
Gel. İçeri gireceğiz gel.
Oğlum bu kötü insanlar da var oyunda ya. Çok kötü insanlar var.
İçerisi kötü insanlarla dolu bro.
Bura ben Counter Strike.
Aa Oğuzhan bir tane adam var. Vursana şunu.
Ya çıksana oğlum ya.
Vur sen şu adamı vur. Bak adam köşede. Kaf- kafasına sıktı.
Vurdum. Yere yattı.
Ölmedi ölmedi. Bak solda bir tanesi Oğuzhan, Oğuzhan diğeri solda.
Yere yattı.
Oğuz solda.
Oğlum bu oyunun silah kontrolü çok zor lan.
Nasıl zor ya?
Vallahi zor. Kaan at atak yap, atak.
Tamam adamları üzerime çekeceğim, sen vur. Vur bro vur.
Vurdum.
Ağzına burnuna girdim bro. Oğuz vur vur vur.
Vur. Allah tüpü patlatacaktın. Niye oradasın sen?
Vurdun mu?
Vurdum.
Bir tane de Oğuzhan çaprazda. Çaprazda.
Kaçıyor kaçıyor. Yere yattı Kaan.
Görüyorum Oğuzhan, görüyorum.
Oğlum bunlar pis adam ya. Vallahi.
Oğuz yardım istiyorum. Yardım istiyorum.
Neredesin?
Yardım istiyorum. <laughs> Öldürdüm. Oğuz.
Sana dedim maske.
Bro ben de tabanca aldım artık.
Level'ın yetti mi lan?
Aynen.
Oğlum tabancaya şey tüpe ateş edecektim, izin vermiyorsun ya. Girdin yakınlarına.
Oğuz bir kişi daha var bro. Tam önünde.
Yat yere, yat yere. Ya of abi çok iyi silah ya benimki.
Tam önünde.
Oğuz, Oğuz iki kişi daha var. Oğuz, Oğuz.
Lan oğlum vursana adamı. Benden bekliyor her şeyi ya.
Oğuz çaprazda biri.
Lan ne Oğuz'muş be. <laughs> Oyun Oğuz'dan ibaret geçti arkadaşlar.
<laughs> Aşağıda mı?
Aşağıda aşağıda. Aşağıda bak bak.
Görebiliyor musun?
Vurdum ya oğlum, tek attım.
Helal.
Bro zoom yapıp vurunca tek atıyor lan.
Onu bilmiyorum da ben alacaklarımızı alalım burada. Repair buldum bro. İster misin?
Ne repair ne? Tamirci mi?
Ha, tamir edecektim bir şeyini.
Allah buradan da kapıyı açtık. Her yerden kapıyı açtık. Benim cana ihtiyacım var aslında ya.
Oğuz iki farklı silah var herhalde bro. O, onu anladım ben.
Oo, enerji drink. Abi orada bir şey yok, gel. Tabanca yapılıyor mu? Tabanca da güncelleniyor.
Oğuz yardıma ihtiyacım var. Dışarıda üç kişi var.
Tamam geliyorum. Tabancayı güncelledim de.
dört kişi oldu bro.
Bir tanesi üstümüzde galiba, şu merdivende.
Birini indirdim. Biri buralarda bir yerde.
Of, tüpü patlattım aşağıda.
Öyle mi?
Aynen, çok manyak oldu.
Biri yukarıda galiba bro. Görüyor musun?
Beni korusana, yukarı çıkacağım.
Tamam koruyorum, çık.
Çıkamıyorum. F ile mi ha?
F evet.
Kafama inşallah tek.
Kaçıyor olsan sana doğru geliyor.
İnşallah tek atmaz. Nerede o lan?
Orada bir yerdeydi.
Lan yok kimse burada.
İyi bak iyi bak. O arkalara falan saklandı.
Lan bir tane daha varmış çıkış. Allah'ım iyi.
Ben buradan bir kişiyi görüyorum. Aa, bir yerden ateş ediyorlar. Aşağıdaymış. Olsan aşağıdakileri indir.
Ulan adam aşağıdaymış ya. Niye sen yakında diyorsun?
Bir tanesi de yukarıda ama.
Yok oğlum, yukarıda kimse yok ya. Hepsini öldürdüm. Hepsi aşağıda.
Allah hadi indirin. Oh.
Helal.
Çok iyi vurduk.
Bura bir tane kaldı.
Nerede göremiyorum ama. Aa gördüm. <laughs>
Yemin ediyorum silah çıktı, adalet bozuldu ya.
Oğlum çok iyi lan silah.
Aa, bacağım kırılıyordu. Allah kahretsin, niye yukarıdan atladım?
Niye o kadar yukarıdan atladın?
Bilmiyorum ki, gaza geldi.
Başka kalmadı mı adam?
Yok. Oo, burada çekiçler mekişler de var. Kaan on beş level çekiç buldum lan burada.
on beş level mı?
Çikolata var, istiyorsan gel buraya.
Cana ihtiyacım yok ya. Sadece şey var. Görevi halledelim hemen.
Tamam. Anlaşıldı. Hadi göreve gidelim.
Görev de yakın. Buralarda bir yerlerde ama çözemedim yerini. Çok yakın. yirmi bir metre falan diyor.
Tamam ben gidiyorum.
Buldun mu?
Buldum sanırım.
Hadi bakalım.
Evet, görevi bulduk. Bu kapıyı açmakmış.
Başardık mı?
Evet, bizimkileri rehin almışlar hacı, onları kurtardık.
Aa.
Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümümüzde e, rehin aldığımız bu elemanları başka bir yere götüreceğiz anladığım kadarıyla. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Artık silahlıyız. Puh, görüşürüz. Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.